Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça güzel bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Himalaya Bebelux ipi. Modelimiz 10 ve 10'un katları artı 6 ilmekten oluşuyor. Ben şişime 26 ilmek attım. 2 sıra lastik örüp arka yüzden de bir sıra ters örgü ördüm ve ön yüzden modeli kurmaya hazır hale getirdim. Modelime geçmeden önce hatırlatmamı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte başlayalım örmeye. Şimdi ön yüzden birinci sırayla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Birinci sırada ön yüzde bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz arkadaşlar. Farklı bir işlem yok. Birinci sıra ön yüzde bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Sıramı tamamladım. Bütün ilmeklerimi düz ördüm. Birinci sırada arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Arka yüzde ve ikinci sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıramı tamamlayıp ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Arka yüzden ilmeklerimi ters ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada modelimizi şekillendireceğiz. Şu 4 tane ilmeğimde yerlerini kaydırma yapacağım. Şu dışarıdaki ilmekleri içe doğru, içteki ilmekleri de dışa doğru kaydıracağız. Şöyle, şimdi ikinci ilmeği sağ şişime alıyorum. İlk ilmeği, birinci ilmeği sol şişime alıp içe doğru yerini kaydırıyorum. Ve ikisini de düz örüyorum. Şimdi burada da dıştaki ilmeğimi içe doğru kaydırıp sağ şişime alıyorum ikinci ilmeğimi. Birinci ilmeğimi sol şişime alıp şöyle yerini değiştirerek bu ilmeklerimi de, bu iki ilmeği de düz örüyorum. Yani bu 4 ilmeği şöyle içeriye doğru, dıştakileri içe doğru, içtekileri dışa doğru bir kaydırma yapmış olduk. Şimdi 6 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane arada düz ilmek ördüm. Şimdi yine şu 4 ilmeğe aynı işlemi uygulayacağız. Şu kenardaki ilmekleri içe doğru, içteki ilmekleri dışa doğru alacağız. Şöyle ikinci ilmeği arka taraftan şöyle sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeği sol şişime takıyorum. Şu şekilde içe doğru kaydırarak yerlerini değiştirmiş oluyorum. İkisini de düz örüyorum. Şimdi şu iki ilmekle de ikinci ilmeği sağ şişime alıp içe doğru kaydırıyorum. Birinci ilmeği de dışa doğru şöyle çeviriyorum.
Ve bu şekilde ilmeklerimi düz ördüm. 6 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek düz ördüm. Şimdi kalan şu 4 ilmeğime de yine aynı şuradaki işlemleri uygulayacağım. Yine kenardaki ilmekleri iç tarafa, içteki ilmekleri dış tarafa kaydıracağım. İkinci ilmeği sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeği sol şişime takıp şöyle içe doğru kaydırıyorum. Ve ikisini de düz ördüm. Burada da kenardaki ilmeği sağa doğru kaydırıyorum. Sağ şişime aldım. Diğer ilmeği de sol şişime alıp şöyle içe doğru kaydırıyorum ve ikisini de düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Farklı bir işlem yok. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ben ilmeklerimi ters örüp sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. İlmeklerimi ters ördüm. Ön yüzde ve 5. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi bu ilmeklerimde yine bir yer değişikliği yapacağım. Fakat bu defa içerideki ilmeklerimi dışa, dıştaki ilmeklerimi içe kaydıracağım. Şöyle ikinci ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeğimi sol şişime alıp içerideki ilmeğimi şöyle dışarıya doğru kaydırmış oluyorum, sağa doğru. Ve ikisini de düz ördüm. Yine aynı işlemi burada da yapıyorum. İkinci ilmeği bu tarafa, birinci ilmeği bu tarafa, ikinci ilmeği sağ tarafa doğru. Yani şöyle kafanızı karıştırmadan şu şekilde şöyle göstermek istiyorum. Ve ikisini de düz örüyorum. Böyle bir dışa doğru, içteki ilmekleri dışa, dıştaki ilmekleri içe kaydırmış olduk. 6 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi yine burada modeli uygulayacağız. Bakın bir önceki uyguladığımız kısımda dıştaki ilmekleri içe doğru kaydırmıştık. İçtekileri dışa doğru kaydırmıştık. Şimdi tam tersini yapıyoruz. İçteki ilmekleri dışa doğru kaydırıyoruz. Yani ikinci ilmeği sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeği şöyle sol şişime takıp ikinci ilmeği şöyle önüne alıyorum. Dışa doğru sağa doğru kaydırmış oluyorum. Ve ikisini de düz ördüm. Aynen bunu da yine bu tarafa kaydırıyorum. Şöyle yerlerini değiştiriyorum. Şu şekilde içteki ilmekleri dışa doğru kaydırmış oluyorum. Ve düz örgü örüyorum.
6 tane arada düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine son kez buradaki ilmeklerimize de aynı işlemi uyguluyoruz. İkinci ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeği arkasına takıyorum. Sağa doğru yatırıyorum ilmeğimi ve ikisini de düz ördüm. Bu ilmeğimi de bu tarafa alıyorum şimdi. İkinci ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeğimi sol şişime alıp şöyle yerlerini değiştirerek ikisini de düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Bakın böyle oluşturmuş olduk. Şimdi arka yüzde ve 6. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ve aynı zamanda bu sıranın bitimiyle modelimizi bir kez kurmuş oluyoruz. Farklı bir işlem yok. Arka sırada ilmekler hep ters örülüyor. Ben ilmeklerimi ters örüp sıramı tamamlayıp geliyorum. İlmeklerimi ters ördüm, sıramı tamamladım. Böylece modelimizi bir kez kurup tamamlamış olduk. Şimdi modelimizi bir kez daha kuracağız. Bu sefer şuradaki yaptığımız şu işlemleri şu aralara yapacağız. Kaydıracağız yerlerini. Bunun için şimdi tekrar modelimizi aynen birinci sıradan itibaren tekrar kurmaya başlayalım. İlk sırada yaptığımız gibi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Birinci sırada bütün ilmeklerimizi düz örelim. Arka yüzde de bir sıra ters örgü örelim. Ve ondan sonra tekrar sıramı iki sırayı bir düz bir ters tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci modeli yapıyoruz. Ben şimdi önden bir sıra düz, birinci sırayı, ikinci sırayı da arkadan bir sıra ters örgü ördüm ve şimdi üçüncü sırada modelimizi şekillendireceğiz. Dediğim gibi şunları, şu yaptığımız işlemleri şu aralara kaydıracağız. Bunun için kenar ilmeğimi örmeden aldım. 5 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm kenar ilmeğinden sonra. Şimdi şu 4 ilmeğe şurada yaptığımız işlemlerin aynılarını uygulayacağız. Dışarıdaki ilmeklerimizi içe, içteki ilmeklerimizi dışa doğru. Yani şöyle ikinci ilmeği sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeği şöyle içe doğru alıyorum ve ikisini de düz örüyorum. Şimdi şu ikinci ilmeği içe doğru alacağım. Sağ şişimi alıyorum. Birinci ilmeği, içerideki ilmeği dışa doğru alıyorum ve ikisini de düz örüyorum.
Yani dışarıdaki ilmeklerimizi içe doğru, içteki ilmeklerimizi dışa doğru aldık. Çaprazladık yerlerini. Şimdi 6 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar şu 4 ilmeğe aynen şu işlemleri uygulayacağız. Şu ikinci ilmeğimi içe doğru alacağım. İkinci ilmeğimi, birinci ilmeğimi içe doğru alacağım. Şöyle ikinci ilmeğimi sağ şişime aldım. Birinci ilmeğimi şöyle içe doğru alıyorum ve ikisini de düz örüyorum. Burada da yine aynı şekilde ikinci ilmeğimi içe doğru alacağım. Şöyle sağ şişimi aldım. Birinci ilmeğimi de sol şişimi alıp yerlerini değiştirerek ikisini de düz ördüm. Kalan 5 tane düz ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve 4. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Farklı bir işlem yok. Ben ilmeklerimi ters örüp geliyorum. İlmeklerimi ters ördüm. Ön yüzde ve 5. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 5 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi yine bu 4 ilmeğimize yaptığımız şu işlemleri uygulayacağız. Bu defa içtekileri dışa doğru, içteki ilmeklerimizi şöyle ikinci ilmeği sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeği içe doğru alıyorum. Şöyle ikisini de düz örüyorum. Yine bu ilmeğimi bu tarafa doğru alacağım. İkinci ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeğimi sol şişime alıp şöyle yerlerini değiştirerek ikisini de düz örüyorum. 6 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine bu 4 ilmeğin yerlerini değiştirerek örmeye devam ediyoruz. İkinci ilmeği sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeği sol şişime alıyorum. Şöyle ikisini de düz örüyorum. 1, 2. Yine aynı şekilde devam ediyorum. İkinci ilmeği sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeği dışa doğru şöyle yerini değiştiriyorum ve ikisini de düz örüyorum. Ve kalan 5 tane düz ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum.
Şimdi arka yüzde ve 6. sıradayız. Genel ilmeğini örmeden aldım. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. Bu sırayla birlikte modelimizi iki kez yerlerini kaydırarak kurmuş oluyoruz. Ben ilmeklerimin hepsini ters örüp sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, ilmeklerimi tamamladım, ters ördüm. Sıramızı tamamladık ve modelimizi iki kez birlikte kurmuş olduk arkadaşlar. Yerlerini çaprazlayarak kurduk. Oldukça basit ve çok da güzel, görünümü de çok hoş bir model. Ben kamera arkasında ördüğüm parçayı da size şöyle göstermek istiyorum. Bakın oldukça güzel. Arka yüzden de görüntüsü gayet güzel. Ön yüzden de görüntüsü gayet güzel bir model ve çok da basit, yapımı da çok kolay. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu modeli çocuk örgülerinde de kullanabiliriz, yetişkin örgülerinde de kullanabiliriz. Yeleklerde, süveterlerde, hırkalarda, bebek battaniyelerinde birçok yerde kullanabileceğiniz oldukça güzel ve basit bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Faydalı olmuştur. Videomu izlediyseniz desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.